Merhaba gençler, Sorumatik L G S kanalındasınız. Okyanus Master ikinci ünitenin ikinci testi, onuncu testin çözümlemesini yapmaya çalışacağız bu videoda. İlk soru, tabi gördüğümde hemen örnek sorulardan bir tanesi aklıma geldi. Orada da yine cam kapaklar vardı. Tabi bunu niye söyledim gençler? Hep söylediğimiz bir şey aslında. Kazanımlarınız hep sınırlı. Hep aynı soru tipleri etrafında, daha doğrusu hep aynı kazanımlar etrafında dönüp duruyorsunuz. Hep aynı şeyler soruluyor. Çünkü siz neticede kazanımlardan sorumlusunuz ve onlar da sınırlı sorulara bakış açınız bu olsun. İkincisi örnek sorular dedim. Bu M E B'in yayınlamış olduğu, mutlaka bakıyorsunuz ama M E B'in yayınlamış olduğu ve M E M'lerin, Milli Eğitim Müdürlüklerinin aylık yayınlamış olduğu sorular var. Birkaç yıldır da bunlar şey yapılıyor, nedir onun adı, yayınlanıyor. Hatta kitaplaştırıldı ve sizlere dağıtıldı. Çok güzel sorular, değerli sorular. Onlara da tekrar tekrar bakın. Kaynaklarınızın yanında özellikle onlara da bakın, tavsiye ediyoruz. Ve başka bir mesele, yine gördüğünüzde böyle karışık şekiller, ilk bakışta göz korkutan sorular, okumadan geçilen sorular gençler. Basit kazanımlarınızı yakalamaya çalışın diyoruz. Buradaki mesele şu. Şöyle iki tane kapı var. Şimdi uzun kenarı kısa kenarının iki katıymış bu kapıların. Ve alanları da birbirine eşit, boyutlar eşit, yüz santimetre kareymiş. Bir dikdörtgenin alanı uzun ve kısa kenarının çarpımıydı. X ile iki x'i çarptığımızda ne yapıyormuş? yüz. Burası ne yapar? bir kere iki, iki x ile x'i çarparsam x kare. Bu da yüz yapıyormuş. Her iki tarafı ikiye bölersem x kare buradan elli. Neyin karesi elli yapar? Her iki tarafın karekökünü alırsam kök ellinin karesi elli yapar. elli de yirmi beş ile ikinin çarpımı beş dış, yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar. Demek ki bunun kısa kenarı beş kök iki santimetre olacak gençler. Uzun kenarda kısa kenarın iki katıymış. Bu da on kök iki ve bu kapaklar birbirine özdeş. Aralarındaki mesafe birbiriyle özdeş. Aralarındaki mesafe kök sekiz santimetre. sekiz bakın dört ile ikinin çarpımı dört dışarıya iki olarak çıkar. Şu mesafe iki kök iki. Ve diyor ki iki cam kapak birbirine doğru kök on sekiz santimetre hareket ettirildiğinde kök on sekiz dokuz kere iki on sekiz, dokuz dışarıya üç olarak çıkar. üç kök iki. Şimdi yalnız ikisi de hareket ettiriliyor. üç kök iki bu, üç kök iki de bu. Toplamda altı kök iki santimetre birbirlerine yaklaşacaklar. E bunların üst üste gelen kısmı gençler, bakın bu altı kök iki hareket ettirildiğinde iki kök iki şu aradaki mesafeyi kapatacak. Geriye kalan dört kök iki santimetrede üst üste gelecek. Yani oluşan şekil şöyle bir şey olacak gençler.
Şu üst üste gelen kısım dört kök iki santimetre. Tabi burada şunu yapın, böyle üst üste gelmelerde bir tanesini sabit tutun gençler. Birisinin sabit olduğunu düşünün. E şimdi üç kök iki, üç kök iki toplamda altı kök iki hareket edecek. iki kök iki buraya kadar geldi. Geriye dört kök iki kaldı. Demek ki şurada dört kök iki üst üste gelecek. Meselemiz o. E, uzun e, kenar değişmeyecek. Orayı da on kök iki olarak bulduk. E, bize sorulan şey şuranın alanı. Yani bir kenarı dört kök iki, bir kenarı on kök iki olan bir dikdörtgenin alanı. Yapacağımız şey kısa ve uzun kenarların çarpımı. Ne yapıyoruz? Katsayıları kendi arasında çarpıyoruz. kırk. Kök iki ile kök ikiyi çarparsam kök içleri aynı. Kök ortadan kalkar iki. kırk ile ikiyi çarparsam demek ki üst üste gelen, ki o da mor bölge oluyormuş. Alanı seksen santimetre kare olacak. Evet, çok basit ama dikkat isteyen çok güzel bir soru olmuş gençler. Ee, zannediyorum bazı arkadaşlar da o yanılgıya düşmüştür bu soruda. Şimdi yukarıda verilen uzunluğu bir buçuk metre olan bir rampanın köşesinde bulunan ve alanı sıfır virgül sıfır dört metrekare olan kare biçimindeki bir cisim zemin boyunca kayma yapmadan dönerek yuvarlanıyor. Şimdi gençler her dönmede ne yapacak? Bir kenarı kadar yol alacak, mesafe alacak. Buna göre cisim en az kaç dönme sonucunda zemine değer? Şimdi birincisi, karenin alanı verilmişse ne yapıyoruz? Hemen kare kökünü alıp bir kenarını buluyoruz. Kök içerisinde ondalıklı bir ifade var. Bakın dört ikinin karesi virgülden sonra iki basamak var. Yarısı olacak şekilde, yani virgülden sonra bir basamak olacak şekilde dışarıya çıkar sıfır iki. Ya da ne yapıyoruz gençler? Kök içini e, kesirli olarak yazıyoruz. dört bölü yüz, sıfır tam yüzde dört. dört dışarıya iki olarak, yüzde dışarıya on olarak ikiyi ona bölersek sıfır tam onda iki. Karenin bir kenarı sıfır iki metre. Yalnız dikkat edeceğiniz husus, dediğim baştaki dediğim mesele şurası gençler. Dönmeye şuradan itibaren başlıyor. Yani şurada zaten sıfır iki metresi e, alınmış diyeceğiz. Toplamda bir buçuk metre mesafe var. sıfır iki metresi şu kenar üzerine gelmiş. O halde kat edeceği mesafe bir nokta üç metre. E, her dönmede sıfır iki metre yol alacak gençler. Bakın altı dönme yapsa sıfır iki ile altıyı çarptığımızda bir nokta iki metre yapar. Henüz zemine ulaşmaz. E, yedinci dönmede e, sıfır iki daha bir nokta dört, yani şu mesafeyi aşmış ve zemine değmiş olur. Tabi dediğim gibi yanılgınız şuradan başlatırsanız sekizinci dönme olur. Buna dikkat.
Evet, verilenlere göre etiketlerin aynı renge sahip olanları düz bir zemine aralarında hiç boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde yapıştırılarak en küçük boyutlu, dikkat edin, kareler elde ediliyor demiş. Zannediyorum pek çoğunuzun hatası bu olmuştur. Bunları direkt dikdörtgen alanlarını almışlardır. Şimdi gençler şunlardan, yani verilen dikdörtgenlerden en küçük kareleri elde edeceğiz. Nasıl elde ediyorduk? Uzun ve kısa kenarın ekokunu alıyorduk. Mesela şu iki olsun, şu beş olsun. İşte şöylesine dizeceğim, şöylesine dizeceğim. Bir karenin bütün kenarları birbirine eşit. Hem şurada hem şurada uzun elde ettiğim uzunluklar birbirine eşit olacak. E şunları şöyle alt alta dizdiğimde şu kenar ikinin katı. Şunları ucuca dizdiğimizde şurası da beşin katı. Neticede birbirine eşit olacağı için iki ve beşin ortak katı olan bir sayı olacak. Ekoklarını alıyorduk. Alıyorduk da burada ne yapacağız? Köklü ifadeler var. Değişen hiçbir şey yok gençler. Kat sayıların direkt ekokunu alın. Hatta şunu da şöyle gösterelim. Bak ikisinin ekokunu alıyorum. İkisinin ortak bölündüğü hangi sayı var? Kök üç var. Bak kök üçlere bölersem şu iki olur, şu beş olur. Ortak bölenleri yok. ikiye böldüm bir, beşe böldüm bir, beş kere iki on. Bakın ne oldu? on kök üç oldu. Yani şunlardan, şu verilen uzunluklardan bir kız, bir kenarı en az on kök üç olan bir kare elde edilir. E, karenin kenarı on kök üç, özür dilerim, karenin alanı bir kenarın kendisiyle çarpımı ya da karesi. on ile onu çarpıyoruz yüz. Kök üç ile kök üçün çarpımı üç. yüz ile üçü çarparsak üç yüz olacak. Şimdi bunları da hızlıca yapalım. Bakın altı ile dokuzun en küçük ortak katı on sekiz. Yani on sekiz kök iki olacak. Bunlardan oluşturulan en küçük karenin bir kenarı. on sekizin e, karesini alırsam üç yüz yirmi dört. Kök ikinin karesini alırsam iki. dört kere iki sekiz. iki kere iki dört. altı. Şunun da alanı altı yüz kırk sekiz olacak. Bunun değil, bundan elde edilen karenin. Yine bakın bir kök on, dört kök on. bir ile dördün en küçük ortak katı dört. Yani bunun bir kenarı dört kök on olacak. dördün karesi on altı, kök onun karesi on. Bu da yüz altmış olacak. Şimdi bir başka mesele de şu gençler. Siz küçük bir zeminin üzerine büyük bir zemin yerleştirirseniz alttaki vatandaşı görmezsiniz. Şimdi en altta pembe olacakmış. Bakın pembenin alanı üç yüz. Yeşilin alanı altı yüz kırk sekiz. E siz bunun üzerine yeşili koyarsanız pembe gözükmeyecektir. Bir kere şu vatandaşlar gitti. E en üstteki, yani büyük bir zemin üzerine küçük bir zemin koyarsanız şu en üstteki zemini zaten her türlü görürüm. Mavinin toplam gördüğüm alanı yüz altmış olacak. O da C seçeneği. E, e, yeşilin alanı da tüm yeşilin alanından görünen mavinin alanını çıkartırsam gençler şurası olacak. O da dört yüz seksen sekiz olacak. Evet, güzel bir soru olmuş.
Evet gençler, yine klasik bir soru. Kenar uzunlukları verilmiş. Boya, e, boya kutularının boyayabileceği alanlar verilmiş. Top, tablodaki boya kutularının her birinden kullanıldığına göre bu işin gerekli olan boya kutu sayısı en az kaçtır demiş. Şimdi önce şu eş dikdörtgensel bölgelerin uzun ve kısa kenarlarını bulalım. Bakın şu sekiz kök iki metrelik uzunluk bir, iki, üç, dört parçadan oluşuyor. dörde bölersek ne yapar? iki kök iki. Şu kenarlar iki kök iki metre. Ee, özür dilerim. Şu kenarlar iki kök iki metre. Şurası iki kök iki metre. Bakın şurası da on dört parça, toplamda yedi kök üçmüş. on dört parçaysa bir parça ne yapar? Kök üç bölü iki metre yapar. Yani şu uzunlukta kök üç bölü iki. Ee, boyanan dikdörtgensel bölgelerin bir kenarı iki kök iki, bir kenarı da kök üç bölü iki. Bunları çarparsam alanları bulurum gençler. Şu ikiler gider. Kök iki ile kök üçü çarparsam kök altı. Yani şurada boyanacak bir tane alan kök altı metre kareymiş. Şimdi gelelim boyanması gereken toplam alana. Tabi burada şu yarımlara dikkat edeceksiniz gençler. Şurası bir, iki, üç, dört. Bakın şu yarım dört, şu iki tanesi bir yapar beş. Şu iki tanesi altı. Şurayla şu vatandaş yedi yaptı. Şununla şu sekiz yaptı. Yarımlar. Şununla şu dokuz yaptı. on, on bir, on iki, on üç. Yani on üç tane, özür şuraya yazalım. on üç tane bu eş dikdörtgensel bölgelerden boyanıyormuş. E her birinin alanı kök altı metrekare ise boyanacak alan toplamda on üç kök altı metrekare olacak. Şimdi her boya tüpünden, boya kutusundan birer tane kullanılması gerekiyor gençler. Önce birer tanesini kullanırsam, bakın dört, üç daha yedi, yani üç kutuda şu üçünün toplamı sekiz kök altı metre karelik alanı boyamış olurum. on üç kök altının sekiz kök altısını boyarsak geriye ne kaldı? beş kök altı. Şimdi en az sayıda kutu dediği için boyayabilecek alan en büyük olandan en fazla sayıda almam gerekiyor. Zaten beş kök altı, yani bundan bir tane alırsam dört kök altı, geriye kök altı kalır. Bir kutu da bundan alırsam, yani iki kutu daha alırsam toplamda beş kutuyla boyama işlemini bitirmiş olurum. Yanda verilen şekilde A noktasında bulunan bir robot sağa dönüşler yaparak ilerlemektedir. Robot her bir dönüşünden sonra bir önceki dönüşünden sonra aldığı mesafenin iki katı kadar ilerleyip tekrar dönüş yapmaktadır. A noktasında harekete başlayan robot kök on iki, bakın dört kere üç on iki, yani şurası iki kök üç yapar gençler.
İlerleyerek ilk dönüşünü yapmıştır. Buna göre robot A noktasından itibaren kök, iki yüz elli kök üç metre ilerleyene kadar kaç dönüş yapar? Şimdi A noktasından başladı. Kök on iki yani iki kök üç metre sonra bir dönüş yapıyor gençler. Sonra bunun iki katı gidecek, yani dört kök üç gidecek. Sonra bunun iki katı dört kök üçün iki katı yani iki ile çarparak gideceğiz. sekiz kök üç. Tabi bu arada ne yapacağız? Toplamları iki yüz elliyi geçmeyecek. Bakın son durum değil. Toplamları geçmeyecek. Ee, sekiz kök üç ne yapar? on altı kök üç. Kök üçleri yazmıyorum. otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz. Artık iki yüz elli altı diyemeyiz gençler. Ki bakalım yüz yirmi sekiz diyebilecek miyiz? Şunları bir toplayarak gidelim. Şimdi sekiz, iki daha on. on kök üç yapar şurası. on altı, on dört ne yaptı? yirmi, on da bu otuz. otuz iki de bu altmış iki mi yaptı? altmış dört ile toplarsam altmış dört de bu. Ee, ne yapar? yüz yirmi altı. Dikkat edin bakın şuradan sonra yüz yirmi sekiz gidemeyecek. Çünkü yüz yirmi altı ile yüz yirmi sekizi toplarsam iki yüz elliyi geçer. Demek ki şu kadar dönüş yapmış. iki, dört, toplamda altı tane diyeceğiz gençler. Evet, bir yönüyle gerçekten çok güzel bir soru olmuş bu da. Şundan dolayı gençler, verilen işlem piramidinde demiş, üstte bulunan kutu alttaki kendisine komşu iki kutu içindeki sayıların çarpımına eşittir. Buna göre piramitte bulunan bütün kutulara uygun olan sayılar yazıldığında kutulardan kaç tanesinin içindeki sayı irrasyoneldir diyor. Yani rasyonel değildir. Rasyonel olması için ne olması gerekiyordu? Kök içlerinin aynı olması gerekiyordu. Şimdi burada niye bir yönüyle güzel bir soru olmuş dedim. Şimdi uzun uzun hepsini çarpıp çıkanlara falan bakarsanız gençler bir sürü hikaye. Şimdi burada sadece kök içlerine bakmanız yeterli. Katsayının hiçbir önemi yok. Yani üç kök iki ile ya da şöyle diyelim işte a kök iki ile b kök iki kök içleri aynı mı? Şuradaki katsayıların hiçbir önemi yok. Kök içleri aynıysa bu sayı e, rasyonel bir sayıdır. Zaten şunlar çünkü e, tam sayı olacak. Veya neyse artık rasyonel de olabilir. Neticede sonuç rasyonel olacak. Şimdi bakalım kök iki ile kök üç bir kere şuradakilerin hepsi irrasyonel. Kök dışına tam çıkan yok. Kök iki ile kök üçü çarparsam bakın şurası kök altı olacak. Şimdi kök üç ile kök altıyı çarparsam önce şunu uzun uzun gösterelim. Ne yapar? altı kere üç on sekiz. on sekiz dokuz ile ikinin çarpımıdır. dokuz dışarıya üç olarak çıkar. üç kök iki bakın şu üçün hiçbir önemi yok benim için. Kök içini yazıyorum uğraşmayalım diye. Yani şurası kök ikili bir şey olacak. Yine altı kere sekiz kırk sekiz. Aynı kök içerisinde çarpıyorum. Kök kırk sekiz. E kırk sekiz üç çarpı on altıdır. on altı dışarıya dört, yani dört kök üç. Şurası neticede kök üçlü bir şey olacak. Yine on iki.
Dikkat edin, on iki ile sekizin çarpımı, tabi doksan altıyı görmeniz lazım da şöyle de yapalım. Kök sekiz ile kök on ikinin çarpımı, kök içlerini aynı kök içerisinde çarpıyorduk. Bakın sekiz iki çarpı iki çarpı ikidir. on iki iki çarpı iki çarpı üçtür. Şu iki tanesi bir tane olarak çıkar. Şu iki tanesi bir tane olarak çıkar. İçeride şu iki vatandaş kalır. Yani şurası da kök altılı bir şey olacak. Yine kök altı ile kök ikiyi çarparsam bakın katsayılar dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Şunların bir önemi yok. Burada bir katsayılar var ama yazmadım. Neden? Bunların çarpımı zaten rasyonel yapacak. Benim için kök içlerinin aynı olması önemli. altı kere iki on iki. Kök on iki, dört kere üç on iki. İçeride ne oldu? üç kaldı. Yani şurası kök üçlü bir şey. Bakın buralar hep irrasyonel çıktı. Yine kök iki ile kök üç, şurası kök altı. Kök altı ile kök üç aynı kök içerisinde çarparsam kök on sekiz, yine bakın ne oldu? İçeride kök iki kaldı. Yani şurası da kök ikili bir şey. Yine buradan da rasyonel çıkmadı. Yine altı kere üç on sekiz, bakın kök on sekiz, yani şurası kök ikili bir şey olacak. Ee, altı ile iki kök on iki, bakın hep aynı şey. Burası yine kök üçlü. İkisini çarparsam kök altılı. Bakın hiçbir tane rasyonel ifade çıkmadı. Ee, kaç yaptı hepsi? on beş. on beşi de irrasyoneldir diyeceğiz. Evet, verilenlere göre doğru olanlar boyanacak, yanlış olanlar boş bırakılacakmış. Son durumda görüntü hangisi olur demiş. Şimdi karesi sıfır dört olan sayı rasyoneldir. Rasyonel sayı neydi gençler? A bölü B şeklinde yazılan, yani kök içerisine kök dışına tam çıkıyorsa rasyoneldi. Bu şekilde yazılamıyorsa irrasyoneldi, yani kök dışına çıkamayanlar. Şimdi karesi sıfır dört olan sayı. Şimdi bir sayının karesi sıfır dört ise bu sayı rasyonel midir, irrasyonel midir? Bunun karekökünü alıp o sayıyı buluyoruz. Yalnız burada şuna dikkat edin gençler. Kök içinde ondalıklı bir ifade varsa bunun tam çıkabilmesi için iki şartım var. Bir, virgülden, yani virgülsüz olarak bunun tamamını düşündüğünüzde bir kere bir tam kare sayı olmalı. Bu bir. İkincisi, virgülden sonra da çift basamaklı olmalı. Yani bunu sıfır sıfır dört ile karıştırmayın. Mesela bir virgül kırk dört. Virgülü düşünmeyin. yüz kırk dört on ikinin karesidir. Tamam, şartımı sağladı. Virgülden sonra da iki basamak var. Virgülden sonra bir basamak olacak şekilde. Yani bir nokta iki olarak dışarı çıkar. Bakın sıfır bir çıkmaz. bir tamam. bir, bir birin karesidir. Tam kare bir sayıdır ama virgülsüz düşün. İkinci şartımı sağlamıyor. Virgülden sonra bir basamak var. En az iki, dört, altı gibi çift basamak olması gerekiyor. Onun için bu ifade rasyonel değildir. Yanlış. İçeriği boyamayacağız. En küçük irra-, irrasyonel sayı sıfır ikidir. E burada vermiş zaten gençler. Bakın sıfır dört de irrasyonel bir sayı. Ee, şey kök ikiden küçük bir sayıdır. Yani en küçük kök içi tam sayı olan demiyor. Öyle bir ifade zaten olmaz da. İrrasyonel bir sayı ile rasyonel bir sayının çarpımı daima reel bir sayı. Evet gençler, reel sayılar zaten hepsini kapsadığı için her şeye reel sayı diyebiliriz. İrrasyonel iki sayının toplamı, evet şurada biraz sıkıntı var. En, en çok zannediyorum burada takılırsınız. İrrasyonel iki sayının toplamı, bakın kök iki ile eksi kök iki, bunları topladığınız zaman ne yapar? Sıfır yapar. O da rasyoneldir. Bu ifade de yanlış. A seçeneğindeki görüntü oluşacak. Aşağıda doğru yanlış testi okuma için geliştirilen bir programın puanlama sistemi verilmiştir. Bir öğrencinin kareköklü ifadelerle çarpma ve bölme sorularına verdiği cevaplar aşağıda verilmiştir. Sınavdan almış olduğu puan sorulmuş. Şimdi bakın çarpma işleminde ne yapıyoruz? Kök iki, dört kök beş ve kök on. Kat sayıları kendi arasında çarpıyorum. dört, dört kere bir dört, dört kere bir dört. Kök içlerini aynı kök içerisinde çarpıyorum. on ile beşi çarparsam elli, iki ile çarparsam yüz. yüz dışarıya on olarak çıkar gençler. Dışarıda da dört var. Bunun sonucu kırk olmalıydı. dört kök on yedi değil. Ee, yanlış demeliydi. Bunu yanlış yapmış. Şimdi altı kök seksen ile neyi bölüyorum? üç kök dördü. Yine aynı şekilde katsayıları kendi arasında bölüyorum. iki. Kök içlerini aynı kök içerisinde bölüyorum. sekseni dörde bölersem ne yapar? yirmi mi yapar? Ee, yirmi yapar. iki kök yirmi. Bakın bunu şöyle de görebilirim gençler. iki kök yirmi demek. ikiyi içeriye alırsam yirmiyi de çıkarabilirim. ikiyi de. Şunu gördüğüm için söylüyorum. Şurada kök sekseni de düzenleyebilirsiniz. iki içeriye dört olarak girer. İçeride de yirmi vardı. Bu vatandaş ne yapar? Ee, kök seksen yapar. Yani bunu doğru yapmış. Yine kök kırk bölü kök beş. Aynı kök içerisinde bölersem kök sekiz. Bu da dört kere ikidir. dört dışarıya iki olarak çıkar. iki kök iki. Kaldı ki bunu boş bırakmış zaten. <laughs> Bakmadık. Yine bakın kök kırk dokuz demek yedi demek gençler. yedi kere beş otuz beş. Burası da otuz beş kök yedi yapar. Buna doğru demeliydi. Bunu da yanlış yapmış. Şimdi bir tane doğru var. beş puan. iki tane yanlışı var. Şu yanlış değil, boş. iki tane yanlışından dört puan gitti. Sonuçta bir puanı kaldı. Evet, testin son sorusu gençler. Pembe, mavi ve sarı renkli kareler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Alanları verilmiş. Alan verilmişse hemen karekökünü alıp bir kenarını buluyoruz. Gençler şu vatandaş otuz altı ile üçün çarpımıdır. Ya bunu direkt görür, görürsünüz ya da ne yapıyorsunuz? Asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazıyorsunuz. Ee, iki şekilde de görebilirsiniz. otuz altı dışarıya altı olarak çıkar. altı kök üç, yani şu kenar altı kök üç tamamı.
Sonra ne verilmiş? Pembe sırasıyla yetmiş beş. Karekökünü alırsak üç çarpı yirmi beştir. yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar. Şurası da beş kök üç. Ee, sarıya gelelim. on iki, dört kere üç on iki. Burası da iki kök üç olacak bir kenarı. Şimdi bize neyi soruyor? I B uzun, yani şurası soruluyor gençler. Şimdi nasıl bulabiliriz? Şurası da beş kök üç. Bakın şu kenarları uzatırsanız, yani görmeniz için diyorum. Şimdi şurası altı kök üç. Şurası iki kök üç ise şuraya ne kaldı? dört kök üç kaldı. Doğru mu? Şu karşısı da, yani şurası da dört kök üç olacak. E bunun tamamı beş kök üçtü. Demek ki B I'ya bir kök üç, yani kök üç birim kalacak. Evet, bu videonun da sonuna geldik gençler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.